Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda size gerçek, orjinal Apple Türkiye'den alınma hızlı yirmi watt power adaptörü, şarj adaptöründen bahsedeceğim. Piyasada çok aşırı derecede kopyası dolanıyor ve herkes Facebook gruplarda falan görüyorum, soruyor bu aldığı ürün orjinal mi değil mi diye. Arkadaşlar ben şimdi bu videoyu orjinal üründen yapacağım. Siz de elinizdeki ürünü bu ürüne kıyaslayabilirsiniz. A'dan Z'ye her şeyi göstermeye çalışacağım. Siz elinizdeki ürün bununla ilgili farklılıklar varsa demek ki orjinal değildir. Birebir aynısıysa orjinal olduğunu anlayabilirsiniz. Öncelikle şöyle başlayalım bakın. Birinci ön yüzeyi gördüğünüz gibi bakın şeffaf bir parça var. Ön yüzeyde gördüğünüz gibi bir Apple logosu, U S B-C, yirmi watt power adaptör ve ürünün görselini koymuşlar. Yan tarafına geçiyorum. Yazan bilgiler bunlar. Bir arkaya geçtim arkadaşlar. yirmi watt U S B-C power adaptör. Bakın bu yazanların birebir aynısı olduğuna emin olun. U S B-C. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi daha açmadığım için şurada açma yeri var. Birazdan açacağız. Burası boş. Alt kısmında da şöyle bir bilgileri koymuşlar. Gördüğünüz gibi seri nosuna kadar vesaire her şeyi yazmışlar. Evet arkadaşlar, her yerini size göstermiş oldum. Üst kısımda bir şey yok. dört kenar ve bir altı gösterdim. Şimdi az içini açabiliriz. Şurada açıp çekme yeri var gördüğünüz gibi, bakın şöyle böyle açtım. Ve açtıktan sonra kapak açılabiliyor artık. Evet, kapağı açıyoruz. Şöyle bir kutu arkadaşlar, bakın. Adaptörü şöyle oturtmuşlar. Şimdi kutusundan başlayalım. Şöyle bir yuvası ve kutusu var arkadaşlar. Bunu sizdekiyle kıyaslayabilirsiniz. Daha sonra kutunun içerisinden çıkanlara bakalım. Evet, kutunun içerisinden sadece şöyle bir kitapçık çıkıyor. Kitapçığı göstereyim arkadaşlar. Bu yazılara bakın. Şu model numarası olabilir. Birebir aynısı olduğunu bakın. Üretici, ithalatçı hepsi Apple gördüğünüz gibi. Bunları kopyalamak tabii ki kolay. <clears throat> Ama en azından en ufak bir farklılıkta sizdeki ürünün orjinal olup olmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir Apple gördüğünüz gibi kaşe ve imzası vesaire var.
Devam ediyorum. Garanti koşulları sayfa on bir, sayfa on iki, on üç, on dört, on beş. En arkada da gördüğünüz gibi tüm hakları saklıdır. Apple logosu vesaire gibi bilgileri yazmışlar. Kitapçığını geçtikten sonra ürüne geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın <clears throat> ürünün üzerinde şöyle bir şeffaf koruma var öncelikle. Bu şeffaf koruma iki kademeden yapmışlar. Yani birinci kademeyi açtığınız zaman alt tarafı açıyorsunuz. Birinci kademe. İkinci kademede gördüğünüz gibi burasına ait bir şöyle bir koruma koymuşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ürünün en önemli yerine geliyorum. Görmüş olduğunuz şu an size orjinal yirmi watt hızlı şarj adaptörünü gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle anlatabilirim. Yukarısı şu kısım parlak ve kaygan bir zemini var. E, alt taraf şu kısım mat bir zemini var arkadaşlar. Şurada yazan bilgileri göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada yazan bilgiler Designed by Apple California ve şu görmüş olduğunuz kodları koymuşlar. üç amper çıkışı var ya da dokuz volttan iki nokta yirmi iki amper olarak çıkış var demiş. Şurada da şu logoları koymuşlar. Ve arkadaşlar olabildiğince size orjinal adaptörü göstermeye çalıştım. Başka da herhangi bir yerinde bir yazı yok. Şu an yirmi watt Apple'a ait hızlı şarj adaptörünü görüyorsunuz arkadaşlar. Orjinali bu şekilde. Siz de elinizdeki ürünün orjinal olmadığından şüpheleniyorsanız bu videodaki ürünümle kıyaslayabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Vloglarım, drone çekimlerim ve teknolojik eğitim videolarım var arkadaşlar. Kanaldaki diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.